Arkadaşlar, ben size bir şey söylemek istiyorum. Müsaade ederseniz. Benim bu Gülhane'de biliyorsunuz yıllarca üst üste konserler verdik. Sizlerle beraber olduk. Büyük halk kitlelerini bir araya getirdik, kaynaştırdık. Ama kimsenin burnu kanamadı. Lütfen buna dikkat edelim. Büyüklerimize, küçüklerimize saygılı olalım. Çünkü Türk milletine bu yakışır. Türk gençliğine bu yakışır. Sevgi, saygı yakışır. Lütfen sizden rica ediyorum çünkü herhangi bir şey olduğu zaman, birinin burnu kanadığı zaman diyecekler ki işte Ferdi Tayfur'un konserinde böyle oldu, böyle oldu. Diyecekler çünkü onlar, o var ya sünger kafalılar, hani az önce söylemiştim. <laughs> Sünger kafalılara meydan vermeyelim. Onlara meydan bırakmayacağız. Onlar ne derlerse desinler, biz kendi müziğimizi yapıyoruz. Onlar da toplasınlar da görelim bu milleti.